Onca çaba ve gayret hep bir amaca hizmet etmek. Nereden geldiğini bilmeden bilen, nereye gideceğini görmeden sezen, şu karınca kadar bize hikmet ya Rabbi. Hepsinin niyeti belli, hepsinde aynı yola düşme gayreti. Şüphesiz teslim olma halleri gizli değil, çok belli. İnsan bile bu kadar net göremiyor bazen gerçeği. Ya şirk içinde, ya nefsi elinde köle. Şeytan da bırakmaz ki peşinde. Sen bize derviş karıncanın yoluna yol eyle ya Rabbi, yoldaş eyle. Arkada kalanları önden gelip toplayanlar, kainat içinde ölümsüz diye anılırlar. Hazreti Süleyman ile konuşan o karıncalar, yolun sonunda arzu edilene varandır onlar.
Yoldaş eyle.
Yol bu. Yolda kendini adayan da çok. Varamayıp tepe taklak gelen de çok. Bu yolda kendini bilen karıncalar içinde insana benzer evliyalar da çok. Kiminde sükût, kiminde gizli bir hece. Derviş karınca der ki, olmak da var, ölmek de, yanmak da var, sönmek de. Onun kararı verilmiş daha ilk derste. Sanmasın kimse, bu karıncalar bir hayal peşinde. İnsandır asıl karıncaya göre, kendi rüyasının peşinde.
Yoldaş eyle.
Sanmayın zayıf güçsüz bir karınca boşa çeker onca çaba. Büyük ibretler var anlayıp duruma şaşıranlara.
Gün gelecek yolda karşınıza çıkacak bir derviş karınca. Rehberlik edecek mertebesiyle gücü yettiği kadarına. Yolu bitirip dönenlerdir onlar karınca kararında. Sanmayın elden gelenle yetinir derviş karınca. Kalmaz ne lafta ne yolda asla bir karınca. Onlar yaşarken ölmeyi en iyi bilen mahlukattır Allah yolunda. Dedim ya, yetinmez yola çıkan, varmadan dönmez hiçbir karınca.
Karınca, kararınca, hakikat var sonunda, başında, karınca, varınca, o kararına, karınca, kararınca. Yoldaş eyle, karınca, kararınca.